Merhaba, bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim. Oraya çıkacağız. Tabii ben çıkamadığım için arkadaşım ve kardeşim çıkacak. Hadi videomuza başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kardeşim kaydıraktan çıkacak.
Arkadaşlar şimdi ben
İlk bu. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanal benim.
Kayan var mı? Yok, var var. Kayan var. Çabuk çek.
Şöyle gölgeye gidelim de gözüksün. Arkadaşlar bakın şu Beşiktaşlı. Beşiktaş formalı. Hadi sen çık. Arkadaşlar bu kaydıraktan çıkıyor. Bu da buradan çıkıyor.
Tamam be. Anladık. Alpo. Buradan çıkmayı deneyeceğim.
Arkadaşlar bu ilk videom. Lütfen siz de bana yardımcı olun. Kanala abone olayım.
Ben buradan geçiyorum.
Arkadaşlar çıktı neredeyse. Yarısı gitti. Bu da daha çıkamadı.
Servis yapıyor. Anladık anladık.
Arkadaşlar bakın bekleyin. Biraz kenarlara geçelim. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Ben hadi çıkarım, sen gel.
Ve neredeyse çok az kaldı. Ve çıkıyor. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi de unutmayın. Buraya kimse çıkamıyor neredeyse. Mesela ben çıkamadığım için arkadaşım çıkıyor. Ve okul arkadaşım çıkıyor. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar öbür arkadaşlarım çıkmış. Ve bakın kafası gözüküyor. Çıkmış. Çıkmış. Buradakine bakıyorum daha ne yapıyor. Bakın arkadaşlar sesini duydunuz, yardım edin. Ve arkadaşlar kayıyor. Kaydı. Arkadaşlar bakın ayağı orada gördüğünüz, bakın ayak girdi. Arkadaşlar kardeşim kaydı.
Ben kaydım çok.
Aa, kayıyor bakın. Yakınlaştırın. Bakın arkadaşlar.
Bakıyor.
Ve arkadaşlar hadi kay.
Arkadaşlar çok hızlı geliyor.
Arkadaşlar bu kaydırak demir ve yaş. Bakın bu da kaydıraktan çıkıyor. Bu da temizliyor. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım. Ay kardeşim. Arkadaşlar bakın oradalar. Onlar da benim arkadaşım. Kardeşim çıktı. Dizlerini göster. Arkadaşlar bakın. Bakın bir daha çıkıyor. Kaydı.
Bacaklarım çok acıyor.
Eren kay.
İkinci benim, ikinci benim.
Arkadaşlar kayıyorlar. Tartışma. Arkadaşlar yorumlara yazın. Neymar mı? Arkadaşlar yorumlara yazın. Neymar Junior mı? Sen de tut. Yoksa Ronaldo mu? Yorumlara yazın. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Eren hadi. Arkadaşlar arkadaşımın adı Eren. Bu kardeşimin adı Alparslan. Biz dört kardeşiz. Yorumda yazmayı unutmayın. Bu benim ilk videom. Bana destek gelin.
Bak oturarak kayacağım. Geliyor, gelen var mı?
Yok.
Geliyor. Otur sen Memo. Kayma ama kayma. Tamam. Arkasına Mehmet bin. Ya lütfen. Gelen var.
Arkadaşlar o benim okul arkadaşım. Biz dörde gidiyoruz. Kaçıncı sınıfa gittiğinizi yorumlara yazın.
Ben nereye gideceğim? Kayar yoksa. Anne elim acıyor. Hadi. Lan geliyor. Kay. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar kayıyor.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim bıraktım.
Hadi sikeyim. Kaydı. Bu da kaydı. Bu da kaydı. Ömer Yiğit de kaydı. Tekrar çıkmak istiyor musunuz? Ha? Tekrar.
Bunda. Evet.
Arkadaşlar tekrar çıkıyorlar. Çıkın.
Al ücreti. Ömer gel tekrar. Böyle. Ömer abine söyle. Hadi. Gelmeyin.
Arkadaşlar.
Eren hadi çık. Eren hadi çık. Hadi çık.
Çıktım. Sen videoyu bitir.
Yok arkadaşlar, bir daha çıkıyor.
Çekme, kapat amanı. Kapat kamerayı, kapat lan.